Sokaklar ve yollar mobeselerle görüntülenirken haritalandırma sistemleriyle de bütün yolların şeması çıkarılıyor. Navigasyonlar hayatımıza girdi gireli bu tarz görüntüler mazide kaldı. Artık bilmediğimiz adresleri navigasyonlar sayesinde oldukça kolay bir şekilde bulabiliyoruz. Fakat navigasyonlar için kullanılan haritaların güncellenme aşaması ise hayli karmaşık. Türkiye'de her gün yüzlerce kilometre yol yapılıyor. Peki yapılan bu yollar navigasyon cihazlarına nasıl adapte ediliyor? Bunun için ilk olarak saha operatörleri devreye giriyor. Biz de saha operatörlerine eşlik ederek güncellemeleri nasıl yaptıklarını yerinde öğreniyoruz. Şimdi biz Çağlayan Bey ile sahaya çıktık. Sahada neler yapıyoruz? Bu aşamayı bize bir anlatır mısın?
Evet, öncelikle sahada var olan noktalar bunlar bankalar, eczaneler, önemli kuruluşlar, devlet daireleri, işte yeme içme yerleri, ATM'ler, hastaneler gibi önemli noktaları sahadan topluyoruz. Açılıp kapanan polilerin haricinde çıkmaz sokaklar, çalışmaların olduğu yerler, yani hani kullanıcıyı zor durumda bırakmayacak şekilde güncel tutmak bilgiyi.
Elektronik cihazlar sayesinde cebimize kadar gelen bu sistem, yani navigasyonlar, bilmediğimiz yollarda bizim tek rehberimiz. Şimdi sahadayız ve bir alt geçidin altındayız. Buralar nasıl çizildi? Sıfırdan başlayarak bir anlatır mısınız bize?
Burada bir alttan geçen ve üstten geçen yollar var. Aynı zamanda alttan geçen yollara bağlanan yollar var. Ve de bir ortada göbek dediğimiz bir dönel adamız var. Aynı zamanda bunlara bağlanan yandan bağlantı yollarımız ve buradan geçiş sağlayan trafik ışığıydı, yasaklardı şeklinde bilgilerimiz var. Bağlantı yolunu yanlış çizebiliriz, eksik anlatmış olabiliriz ya da geçtiğimiz yeri tam doğru anlatmamış olabiliriz. Alttan mı geçiyor, üstten mi geçiyor, burası tünel mi ya da eksik bilgi aktarımı olabiliyor. Bu bilgi aktarımı ofiste gözlendiği zaman bize problem olarak geri dönüyor. Biz tekrardan sahada oraya gidip aynı koordinatlara tekrar gidip problemin ne olduğunu çözüp tekrar ofise geri gönderiyoruz bilgileri.
Peki bir yol yapım çalışması başladığında siz ne kadar süre içerisinde bunu haritanıza aktarabiliyorsunuz?
Şu anda 1071 Malazgirt Bulvarı'ndan örnek verecek olursak eğer burayı yapım aşamasında yani ikinci ayından itibaren projesini alarak çizdik. Bazı yerleri bu kadar kısa sürede tespit edip çizip kullanıcıya bir sonraki çıkacak datada hazır hale de getirebiliyoruz. Bazı yerleri de tabii ki proje olmadığı için ya da kabalamaca gittiği için daha sonradan hani üzerinden biter bitmez, yani proje biter bitmez, çalışma bittiği andan itibaren, trafiğe açıldığı andan itibaren geçerekten çizip bir sonraki kullanacak olan dataya aktarıyoruz.
Evet, bu durumda kullanıcıların da sürekli akıllı telefonlarını ya da bilgisayarlarını güncellemeleri gerekiyor bu uygulamaları, değil mi?
Evet, navigasyon cihazlarını, akıllı telefondaki Android işlemdeki akıllı cihazlarını sürekli internet üzerinden datayı takip ederekten güncellemeleri gerekiyor.
Çünkü siz sürekli güncelliyorsunuz.
Evet.
Cadde cadde, sokak sokak gezerek her yerin fotoğrafı çekiliyor. Yapılan her yolu, hatta yeni açılan iş yerlerini dahi haritalarına ekleyerek sürekli güncelleme yapılıyor.
Şimdi Ahmet Bey, sahadan verilerimizi aldık. Saha operatörlerimizle gezdik, verilerimizi aldık. Şimdi sistemimize yükleyeceğiz, haritalarımızı güncelleyeceğiz. Bu aşamadan sonra neler olacak bize anlatır mısın?
Tabii ki. Biz bu haritaları vatandaşımız ve kamu kurumları ve firmalar kullansın diye değişik ortamlarda yayınlıyoruz. Bu yayınladığımız haritaları internetten, Google'dan görebilirler. En yakın eczaneleri arayabilirler veya kafeleri, restoranları, herhangi bir kurumu arayıp harita üzerinde görebilirler. Bu şekilde vatandaşımıza biz bunu ücretsiz olarak sunuyoruz. İster cep telefonundan, ister internetten, ister tabletinden bu şekilde kullanabiliyor. Bunları aradığı adresi nasıl gidebileceğini burada görebiliyor. Trafik bilgisi dahil, işte otobüs güzergahı dahil, otobüs hatları dahil her şey artık yavaş yavaş cebimize giriyor. Veya internetten biz bunları görebiliyoruz, izleyebiliyoruz ve bunları kullanabiliyoruz.
Anladığım kadarıyla siz her şeyin haritasını yapıyorsunuz. İhtiyaca binaen çeşit çeşit haritalar yapıyorsunuz.
Çıkarılan haritalar sadece navigasyon sistemleriyle sınırlı kalmıyor. Endüstriyel sistem dahil birçok alanda kullanılıyor. Kuruluş tasarladıkları haritalarla adeta her derde deva oluyor. İnternet hızını ölçmekten elektrik arızasını bulmaya kadar her türlü problem bu haritalar sayesinde kısa bir zamanda çözülüyor.
Biz şimdiye kadar navigasyonları sadece bilmediğimiz yolları bulabilmek amaçlı kullanıyorduk ama anladığım kadarıyla birçok uygulaması var. Bu uygulamaları Ahmet Bey ile konuşmaya devam ediyoruz. Hangi uygulamalardan bahsedebiliriz?
Öncelikle altyapı uygulamalarımız var. Elektrik, telekom, doğalgaz, içme suyu, kanalizasyon gibi, kablo TV gibi bütün üzerinde yaşadığımız şehrin altındaki altyapının takip edilebilmesi, Kolay bakımının yapılabilmesi, bir arıza olduğu zaman müdahale edilebilmesi, herhangi bir doğalgaz patlaması veya gaz sızıntısı olduğu zaman hangi vanaların kapatılacağı, herhangi bir bölgede bir bakım yapılacağı zaman hangi trafonun kapatılacağı veya bir arıza olduğu zaman vatandaşlarımız çağrı merkezine aldığı zaman o arızanın bölgesel mi olduğu yoksa planlı bir bakım mı olduğunu kurumlar tarafından izlenebilmesi ve bununla ilgili daha hızlı cevap verilebilmesi, servis kalitesinin artırılabilmesi için birçok uygulamalarımız var. Bunları hem Türkiye'de hem yurt dışında değişik firmalar için, kurumlar için hizmet veriyoruz.
Kuruluş, sosyal sorumluluk adına yeni projeler de üretiyor. Engelli vatandaşlarımız için geliştirilen Gören Göz projesi de bunlardan biri.
Şirketin sosyal sorumluluk anlamında da birçok projesi var. Bunlardan biri de Gören Göz projesi. Projenin ayrıntılarını Emrah Bey'e soracağız. Nedir bu proje? Öncelikle bundan başlayalım.
Gören Göz Projesi 2007 yılında Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı'nca başlatıldı. Daha sonra Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı sürece müdahil oldu. Görme engelliler için özel bir navigasyon sistemi geliştirildi. Bu sistem için saha ekiplerimiz ilgili illerin yaklaşık 26 ilin tamamını sokak sokak ve cadde cadde gezdiler. Görme engellilere uygun altyapı oluşturuldu öncelikle.
Nasıl bir altyapı? Biraz daha
Bu altyapı öncelikle sokakların görme engellilere uygun nasıl anlaşılacağını içeriyor. Yani siz baktığınızda bir kavşağın nasıl geçtiğini, karşıya nasıl geçileceğini, ışıkta nerede bekleyeceğinizi görüyorsunuz ama bu insanlar için o ışık orada yok aslında. O noktaya gelindiğinde, trafik ışığına gelindiğinde bilgilendirme yapılıyor. Veya işte sokakta yürürken mesela adam eczane arıyorsa, eczanenin önünden geçerken o bildirim açıldığında sağınızda şu eczane var, işte solunuzda şu banka var gibi tabii sesli bildirimler yapılıyor.
sesli bir şekilde bildirim. Görme engelli vatandaşlarımız bundan ne kadar haberdar? Aslında bu da çok önemli bir nokta değil mi?
Evet, o konuda aslında biraz sıkıntımız var. Çünkü görme engellilere direkt ulaşamadık. Her ne kadar kayıtlı olsalar da bir veri tabanında. Bu veri tabanını işte tek tek arayıp buyurun gelin cihazınızı alın diyemiyoruz ne yazık ki. Bakanlık bunun için, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı bunun için bir web sayfası hazırladı. Görme engelli vatandaşlar eğer bu sayfaya girip kayıt olurlarsa ücretsiz olarak bakanlık onlara bu cihazı veriyor yazılımlarıyla beraber. İçerisinde birden fazla seviyeye hitap eden gören göz var. Bu gören göz en basit seviyede açılıyor. Kullanıcı kullandıkça daha komplike seviyelere erişiyor. Kendini anlatarak cihaz kendini geliştiriyor ve kullanıcıya adapte oluyor.
Görünen o ki görüntüleme ve haritalandırma sistemleri gelişen teknolojiyle birlikte hayatımıza daha pek çok kolaylık getireceğe benziyor.